Selam millet, ben Emel, sanal İngilizce öğretmeni olarak bugün Cambly ders örneği arayanlar için bu platformdaki derslerin nasıl geçtiğiyle ilgili birkaç bilgi paylaşmak ve size daha etkili bir alternatif sunmak istiyorum. Cambly'de dersler genellikle nasıl mı geçiyor? Açıkçası biraz rastgele ve plansız olduğunu söyleyebilirim. Her ders farklı bir eğitmenle çalışıyorsunuz. Yani her seferinde kendinizi tanıtmak, neler yapmaktan hoşlandığınızı anlatmak, öğrenme hedeflerinizi açıklamak zorunda kalıyorsunuz. Bu da zaman kaybına yol açıyor ve asıl öğrenmeye ayıracağınız zamandan çalıyor. Ders içerikleri de genellikle havadan sudan konular üzerine oluyor. Günlük hayattan sohbetler, hobileriniz, seyahat planlarınız gibi. Tabii ki bu konular hakkında İngilizce konuşmak da önemli ama gerçekten İngilizcenizi geliştirmek ve belirli bir amaca yönelik çalışmak istiyorsanız daha sistematik bir yaklaşıma ihtiyaç duyarsınız. Cambly'de eğitmenlerin çoğu profesyonel İngilizce öğretmeni değil. Bu yüzden size doğru gramer ve telaffuz öğretme konusunda yeterli donanıma sahip olmayabilirler. Peki, hem daha düzenli hem de daha etkili bir öğrenme deneyimi mi arıyorsunuz? O zaman Konuşarak Öğren'i denemenizi öneririm. Konuşarak Öğren'de size özel olarak atanan, deneyimli ve uzman, ana dili İngilizce olan bir eğitmenle tüm eğitim süreciniz boyunca çalışırsınız. Eğitmeniniz sizi tanır, hedeflerinizi bilir ve dersleri ihtiyaçlarınıza göre uyarlar. Ayrıca Konuşarak Öğren'de sabit bir ders programı vardır. Yani her ders belirli bir konuya odaklanır ve siz İngilizcenizi adım adım geliştirirsiniz. Dersler sırasında özel olarak hazırlanmış kitaplar ve materyaller kullanılır. Cambly'nin rastgele ve plansız ders yapısından farklı olarak, Konuşarak Öğren size daha sistematik, hedef odaklı ve etkili bir öğrenme deneyimi sunar. Ücretsiz deneme dersimize katılın ve farkı kendiniz görün.